Harika bir pazar gününden hepinize selamlar arkadaşlar. Dün yedi otuz dokuzluk şahane bir kupon yakaladık. Bugün yine dop dolu analizlerle hazırladığım iki kuponla karşınızdayım. Hemen başlayalım. İlk kuponumuz korner avcılarına özen Finlandiya'dan Haka Inter Turku maçında ilk yarıdan dört buçuk korner üstü bekliyoruz. Norveç'te Sandefjord Rosenborg ve İsveç'ten Halmstad A I K maçlarına bol köşe vuruşu öngörüyor. Toplamda dokuz buçuk korner barajı aşılır diyoruz. Toplam oranımız üç altmış iki. İkinci kuponumuzda ise Faroe Adaları'ndaki derbide B otuz altı ve Torshavn'dan, Letonya'da ise Supernova Tukums maçından bol gol bekliyor. İki maça da iki buçuk üst seçeneğini tercih ediyoruz. Norveç'te ise K F U M Oslo Bryne mücadelesinde ise filelerin karşılıklı havalanacağını düşündüğümüz için K G var seçeneğini alıyoruz. Bu kuponumuzun oranı ise üç doksan üç. Bu iki kuponumuzla da bugün de kâra geçmeyi umuyoruz. Beğenip abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın. Hepinize bol şans.